Günümüz savunma sanayi teknolojilerindeki füze sistemleri hiç şüphesiz ki birinci sırada yer alıyor. Günümüzde savaşların kazananı modern teknik ve üstün teknolojilere sahip ülkeler oluyor. Özellikle de hava hakimiyetini ele geçiren taraf muharebe üstünlüğünü de büyük ölçüde sağlamış oluyor. Hava savunma teknolojilerinde hem saldırı hem de savunma alanında geliştirilen füze sistemleri önemli yer alıyor. Ülkemiz bulunduğu zorlu coğrafyada milli güvenliğini korumak adına bu alanda önemli yatırımlar yapıyor. Şimdiye kadar füze teknolojisi alanında açıklanan ve gizli tutularak açıklanmayan birçok teknoloji geliştirildi. Bizler videomuzda Roketsan'ın yerli ve milli olarak geliştirerek kamuoyuna duyurduğu kara platformlarına entegre edilen füze sistemlerine yer vereceğiz. Deniz ve hava platformları için geliştirilen sistemlere videoyu çok uzatmamak adına sonraki bölümlerde değineceğiz. Savaşçı Türk kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, ülkemiz savunma sanayi alanında son yıllarda müthiş atılımlar yaptı. Her alanda geliştirilen projelerle Türkiye dünyanın güçlü ordular arasındaki yerini daha da üst basamaklara çıkarmak için üstün çaba sarf ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin roket ve füze ihtiyaçlarının karşılanması, ülkemizde roket ve füze tasarımı geliştirilmesi ve üretimi konularında lider bir kuruma sahip olması amacıyla on dört Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Roketsan firması kuruldu. bin dokuz yüz seksen sekizden günümüze Roketsan birçok projeye imza atarak ordumuz envanterine yüksek teknoloji ürünü birçok sistem kazandırdı. Şimdi bu sistemlerden sadece bir kısmı olan kara platformlarında atışı yapılan füzelere değinelim. Küçük sistemlerden büyüğe doğru gidecek olursak öncelikle topçu roketlerinden başlayalım. T R yüz yedi, T R yüz yirmi iki ve T R B yüz yirmi iki topçu roketleri Roketsan'ın geliştirmiş olduğu topçu roketler arasında yer almaktadır. Yüksek doğruluk ve yüksek tahrip güçleri sayesinde üç ila kırk kilometre menzildeki hedefler için manevra birliklerine ateş desteği sağlamaktadır. Depolama, taşıma ve ateşleme için kullanılan pot ile hızlı ve kolay kullanım sağlamaktadır. Potlar kullanılmaya hazır yirmi roket içermektedir. Ayrıca sağladığı avantajlar ise her türlü hava ve çevre şartlarına karşı koruma, uzun raf ömrü ve nakil kolaylığı, hızlı ve kolay yükleme, hızlı reaksiyon süresi, bakım gerektirmeme ve pot içi test yeteneği oldukça önemli avantajlar sağlamakta. Kısaca özellikler ise kompozit, katı yakıt kullanılan bu füzelerden T R yüz yirmi yedi yirmi kilogram ağırlığa sahip sekiz nokta dört kilogram tahrip edici ve parçacık etkili harp başlığı sayesinde asgari üç kilometre, azami on bir kilometre menzile kadar on dört metre yarıçapta yer alan hedefleri etkisiz hale getirmekte. T R yüz yirmi iki yine kompozit yakıt ile yol almakta. altmış altı kilogram ağırlığa sahip on sekiz nokta dört kilogram tahrip edici ve parçacık etkili harp başlığı sayesinde asgari on kilometre, azami kırk kilometre menzile kadar yirmi metre yarıçapta yer alan hedefleri etkisiz hale getirmekte. T R B yüz yirmi iki ise bir önceki model olan T R yüz yirmi ikiye nazaran üzerinde yenilikler eklenerek daha da geliştirilmiş. Yine kompozit yakıt ile yol almakta. altmış altı kilogram ağırlığa sahip on kilometre fren halkası ile on altı kilometre deniz seviyesinde yirmi bir kilometre de altı yüz metre rakımda değişken asgari menzillere sahip. Azami menzili ise kırk kilometre. Önceki modelden üstün olarak kırk metre yarıçapta yer alan hedefe doğrudan etki etmekte. Bu da iki kat etki alanı demek. T R G yüz yirmi iki. Roketsan'ın yüz yirmi iki milimetrelik T R G yüz yirmi iki güdümlü roketi yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde on üç ile otuz kilometre menzildeki yüksek öncelikli hedefler üzerinde etkili ateş gücü yaratma için geliştirildi. Sistem özellikleri yedi yirmi dört her türlü hava ve arazi şartında kullanım, kısa atışa hazırlık süresi, yüksek doğruluk, düşük istenmeyen etki, hassas angajman yeteneği, basit ve hızlı kullanım. Başlıca teknik özellikler ise füze ağırlığı yetmiş altı kilogram ve bu roketlerde yine kompozit yakıt kullanımı ile on üç ila otuz kilometre menzile ulaşmakta. Çelik bilyeli tahrip gücüne sahip harp başlığı vurucu gücünü oluşturmakta. Harp başlığı ağırlığı on üç buçuk kilogram, harp başlığı etki yarıçapı ise kırk metre, vuruş hassasiyeti yirmi metre. Bu füzenin kullanılacağı uygun hedefler ise yüksek doğrulukta tespit edilmiş hedefler, topçu ve hava savunma sistemleri, radar mevzileri, toplanma bölgeleri, lojistik tesisler, komuta kontrol ve haberleşme sistemleri, yüksek öncelikli diğer hedefler. T R L G yüz yirmi iki roketi. Roketsan üretimi T R G yüz yirmi iki roketinin geliştirilmiş bir versiyonu olan T R L G yüz yirmi iki füzesi nokta vuruş kabiliyeti ve tahrip gücü sayesinde önceki modelle aynı olarak on üç ila otuz kilometre menzildeki yüksek öncelikli hedefler üzerinde etkili ateş gücü yaratmaktadır. Sistem özellikleri: kısa atışa hazırlık süresi, nokta vuruş kabiliyeti, düşük istenmeyen etki, hassas angajman yeteneği, podlu taşıma, depolama ve kullanım. Başlıca teknik özellikler ise iki metre vuruş hassasiyeti, on yıl raf ömrü. Kısacası bu roket hedefte gösterdiği sapma payı ve geliştirilmiş vuruş hassasiyeti ile birlikte önceki nesline göre oldukça başarılı rakamlar ortaya koyuyor. Uygun hedeflerinde ise yine topçu ve hava savunma sistemleri, radar mevzileri, toplama bölgeleri, lojistik tesisler, komuta kontrol ve haberleşme sistemleri gibi hedefler yer alıyor. T R G iki yüz otuz füzesi. T R G iki yüz otuz füzesi yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde yirmi ila yetmiş kilometre menzil arasındaki yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü yaratmaktadır. T R G iki yüz otuz füzesi Roketsan tarafından geliştirilen çok namlulu roket atar silah sistemi ile uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlar üzerinden atılabilmektedir. Sistem özellikleri yedi yirmi dört her türlü hava ve arazi şartlarında kullanım, kısa atışa hazırlık süresi, nokta vuruş yeteneği, düşük istenmeyen etki, hassas angajman yeteneği, podlu taşıma, depolama ve kullanım. Başlıca teknik özellikler iki yüz on beş kilogram füze ağırlığı, kompozit katı yakıt, yetmiş kilometre menzil, tahrip edici çelik bilyeli harp başlığı, kırk iki kilogram harp başlığı ile elli beş metre yarıçapta yer alan hedeflere doğrudan etki etmekte. Vuruş hassasiyeti on metre.
T R L G iki yüz otuz füzesi. Yine yerli ve milli füzelerimiz arasında yer alan T R L G iki yüz otuz füzesi nokta vuruş kabiliyeti ve tahrip gücü sayesinde yirmi ila yetmiş kilometre menzil arasındaki yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili şekilde ateş gücü yaratmaktadır. Bir önceki modelden farkı ise kazandırılan nokta vuruş yeteneği ve bu sayede iki metre vuruş hassasiyetini yakalamakta. Ayrıca T R L G iki yüz otuz füzesi Roketsan tarafından geliştirilen çok namlulu roket atar silah sistemi ile uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlarda adapte edilmesi mümkündür. Sistem özellikleri kanıtlanmış muharebe yeteneği, kısa atışa hazırlık süresi, nokta vuruş yeteneği, düşük istenmeyen etki, hassas angajman yeteneği, podlu taşıma, depolama ve kullanım. Başlıca teknik özellikler ise füze ağırlığı iki yüz on kilogram, kompozit katı yakıt, yetmiş kilometre menzil, kırk iki kilogram harp başlığı, elli beş metre harp başlığı etki çapı, iki metre vuruş hassasiyeti ve on yıl raf ömrü. T R G üç yüz füzesi. T R G üç yüz füzesi yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde yirmi ila yüz yirmi kilometre menzil arasındaki yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü yaratmaktadır. T R G üç yüz füzesi Roketsan tarafından geliştirilen K artı silah sistemi ve çok namlulu roket atar silah sistemi ile uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlar üzerinden atılabilmektedir. Sistem özellikleri, kanıtlanmış muharebe yeteneği, yedi yirmi dört her türlü hava ve arazi şartlarında kullanım, kısa atışa hazırlık süresi, nokta vuruş yeteneği, düşük istenmeyen etki, uzun menzilli hassas vuruş yeteneği, aldatma ve karıştırmaya karşı çözümler. T R G üç yüz füzesinin blok iki ve blok üç olarak iki çeşidi bulunmakta. Bu yüzden teknik özellikleri bu iki bloğu karşılaştırarak değineceğiz. Blok iki füze ağırlığı altı yüz altmış kilogram, blok üç beş yüz seksen beş kilogram, blok iki menzil doksan kilometre, blok üçte ise yüz yirmi kilometre. Her ikisinde de kompozit katı yakıt kullanılmakta. Her ikisinde de tahrip edici çelik bilyeli harp başlığı kullanılmakta. Blok ikide yer alan harp başlığı yüz seksen kilogram olurken blok üçte ise yüz beş kilogram. Her iki blokta da harp başlığı etki yarıçapı yetmiş metre. Yine aynı şekilde her iki blok da on metre hassasiyetle vuruş sağlıyor ve Roketsan'ın yerli ve milli imkanlarla ürettiği en önemli füzeleri arasında yer alan Bora füzesini tanıyacağız. Bora füzesi şimdiye kadar anlattığımız füzeler içerisinde en gelişmiş olanı ve muharebe sahası içerisindeki stratejik hedefler üzerinde etkili ateş gücü oluşturmakta. Füze, Roketsan üretimi Bora silah sistemine ait sekiz çarpı sekiz taktik tekerlekli araç ve Roketsan çok namlulu roket atar silah sistemi üzerinden atılmaktadır. Kullanıcı ihtiyaçları doğrultusunda entegrasyon için uygun arayüze sahip diğer taktik tekerlekli araç platformlarından da fırlatılabilmektedir. Sistem özellikleri, kanıtlanmış muharebe yeteneği, yedi yirmi dört her türlü hava ve arazi şartlarında kullanım, kısa atışa hazırlık süresi, yüksek vuruş hassasiyeti, düşük istenmeyen etki, aldatma ve karıştırmaya karşı çözümler. Başlıca teknik özellikler ise iki bin beş yüz kilogram ağırlık, Kompozit katı yakıt, iki yüz seksen kilometre menzil, parçacık etkili, tahrip edici harp başlığı, dört yüz yetmiş kilogram harp başlığı ağırlığı. Arkadaşlar, videomuzda şimdiye kadar anlattıklarımız Türkiye'nin yerli ve milli firması olan Roketsan'ın savunma sanayi alanında geliştirdiği tüm hakları ülkemize ait olan yerli ve milli ürünlerimizin sadece bir kısmı. Roketsan'ın geliştirmiş olduğu ve kamuoyuna açıkladığı diğer füze sistemlerine ilerleyen videolarımızda yer vereceğiz. Arkadaşlar, maksimum iki yüz seksen kilometre menzilli füze geliştirme kabiliyetine sahibiz. Diğer ülkeler kıtalar arası füzelere sahipken biz sadece iki yüz seksen kilometre menzilli füzelere sahibiz gibi düşünceler aklınıza gelmekteyse Türkiye dünya barışına katkı sağlamak amaçlı uluslararası füze anlaşmalarına katıldı. Kısacası bu anlaşmalarda yer alan ülkeler silah sistemlerini sadece savunma amaçlı geliştirmekte ve anlaşmada yer alan şartlarda savunma maksatlı üç yüz kilometreye kadar füze geliştirilmesine yer verilmekte. Videomuzun da başında belirttiğimiz gibi Roketsan'ın kamuoyuna duyurduğu ve ürün grubunda yer verdiği füze sistemlerini sizlere aktardık. Her ülke savunma sanayi kapasitesinin tamamını açıklamaz. Geliştirilen gizli projeler ve silahlar muhakkak vardır. Ülkemizin de geliştirdiği ve ilerleyen zamanlarda açıklayacak olduğu birçok savunma sanayi projesi olduğu gibi hiç açıklanmadan sadece devlet sırrı olarak kalması gereken projelerin de olması gayet mümkündür. Zor olan füze sistemini temelden geliştirmektir. Menzilini artırmak ise daha da kolay bir çalışmadır. Türkiye'nin geliştirdiği füzeleri ve menzillerini önce Allah, sonra da devlet büyüklerimiz bilir. Roketsan'ın geliştirdiği bu füze sistemleri yeterli mi? Türkiye'nin uzun menzilli füzeleri ve gizli silah projeleri var mı? Türkiye, kıtalar arası uzun menzilli balistik füzeler geliştirmeli mi? Roketsan firmamızın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Sizler de bu konu hakkındaki düşünce ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu sonuna kadar izleyerek bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın.